Karabük peki?
Safranbolu yılın ilk 6 ayında bilhassa yabancı turist anlamında yüz güldüren gelişmeler yaşadı. Yabancı ziyaretçide %290'lık bir artışla geçen senenin aynı döneminde 3500 olan ziyaretçi sayısını 13.000'e ulaştırmış durumda. Bu gelişmeyle pandemi öncesine dönmeye başladığımızı görüyoruz. Yerli turist sayısında çok büyük bir artış olmasa da yine de yukarı yönlü bir gidiş olması mutluluk verici. Genelde yine eskisi gibi, pandemi öncesi gibi Uzak Doğu pazarının göz bebeği halindeyiz Safranbolu olarak. En çok Uzak Doğu pazarından ziyaretçi ağırlıyoruz ama bununla birlikte dünyanın her yerinden, Amerika'dan, Japonya'dan, Malezya'dan, İtalya'dan, her yerden ziyaretçi ağırlamaya devam ediyoruz. Bizler de Safranbolu için doğru pazarlar üzerinde çalışıp tanıtım faaliyetlerine bu ülkelerde devam etmeye gayret gösteriyoruz. Bu ilk 6 ayda evet bayramlar ve önemli günler vardı ama bildiğiniz üzere yılın ikinci 6 ayı da kentimize adını veren safran bitkisinin hasat aylarını içeriyor. Dolayısıyla biz ikinci 6 aylık dönemde de sonbaharla birlikte yine Safranbolu'da yükselen bir sezon göreceğimizi düşünüyoruz.
Muşur taşı. Cilt için kullanabilirsiniz.